Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile seslerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Alp Navruz'dan muhteşem görüntüler geldi. Navruz'un yeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım sizler beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.